Ya ne haliniz varsa görün. Allah'ınızdan bulun.
Ulan bir tane akıllı bulmaz ki bizi be. Şansımıza tüküreyim ben, şansımıza. Ama sen olmasan ben onun ağzının payını verecektim abi. Ne öyle ya milletin içinde bizim elimizi kolumuzu bacağımızı çekiştiriyor.
Beter ol lan. Ben size böyle mi öğrettim? Nerede sizin vicdanınız?
Aşk olsun abi ya. Sen bizim vicdanımızı bilmiyor musun? Ya zengin karının kırmızı montunun aynısını çakmasından almış, biz de karıştırdık, Kur'an çarpsın ya.
Yemin etme lan. Cepçilik de yaparsınız lan siz. Gidin ev soyun bari.
Ya abi bak kalbimizi kırıyorsun ama. Yani karıları karıştırdık biz, ne yapalım?
Ya abicim şu karıları kızları muhabbetini bir bırakın da şimdi bu polise molise haber verirse ne yapacağız onu düşünelim.
Ya var ya ihale aldık başımıza, ben size söyleyeyim.
Polise gitmez.
Abi be. Gözünden ateş çıkarıyordu. Ya giderse?
Soymadan düşünecektiniz lan bunu. Hadi şimdi gidip depoya eşyaları alıp yeni eve. Hadi bas.
Ya Kandemir abi, benim aklımdan kötü bir şeyler geçiyor ama.
Ne?
Bu kız ya polise giderse abi?
Ulan tek tek gelin be. Tek tek gelin be.
Bahadır ya.
Ne oldu ya?
Soruyorsun aynı şeyi ikinci defa.
Bir kere sordum.
Ben sordum 2 dakika önce.
Kızdırmayın adamı, şu adamı kızdırmayın.
Baba? Baba iyi misin?
Kızım telaşlanma, iyiyim.
Baba şekerini ölçtürmemiz lazım. Memur bey bu halde burada kalamaz. Hastaneye götürmemiz gerekiyor.
Bizim elimizden gelen bir şey yok.
Derya iyiyim ben. Oluyor bazen böyle.
Ya baba böyle olmaz. Ben gideceğim konuşacağım müdürle.
Koğuşta benim gibi bir sürü şeker hastası var. Hepinizi birden nasıl tedavi edelim diyorlar. İlaçlar iyi gelir kızım.
Babacığım mesele ilaç değil ki. Senin perhizin var. Buradaki yemekler sana göre değil.
Sen nasılsın kızım?
İyiyim ben babacığım, iyiyim.
Halan mektup yazmış. Abi senin için her gün dua ediyoruz diyor. İnşallah gerçek anlaşılacak. Bayram edeceğiz gari.
Baba, polisler o adamları bulana kadar sen bu şekilde burada kalamazsın. Ya milli piyango mu çıkacak, sayısal mı çıkacak, ne olacak?
Baba? Ah, baba. Babacığım. Ya doktor yok mu? Hastaneye götürmemiz gerekiyor. <laughs> Baba. Baba. Hastaneye götürmemiz gerekiyor.
Tamam, sakin olun.
Nereye götürüyorsunuz?
Revire.
Ne olur şekeri düştü, iğnesini yaptırmamız gerekiyor.
Tamam. Lütfen sakin olun. Lütfen oturun.
Geliyorum ben. Alo.
Merhaba Derya ben. Biraz konuşabilir miyiz?
Merhaba Derya. Para olayıysa yarın halledeceğim, söz.
Yok hayır. Başka bir mesele. Yüz yüze konuşmamız gerekiyor.
Tamam.
Babam çok hasta. Cezaevi koşulları hastalığını iyice tetikledi. Ya benim bir an önce onu oradan çıkarmam lazım.
Çıkarmamız lazım.
Ya iyi de nasıl? Nasıl yapacaksın bunu ya? Ya çok mu zenginsin? Banka mı soyacaksın? Ne yani?
Bak ben bir plan yaptım. Bu minibüste gördüğün insanlar benim ekibim. Bir tezgah bu. Hepimizin son işi olacak büyük bir tezgah.
Oldu Ocean. <laughs> Memnun oldum. Ben de Derya. Ya film mi bu ya? Öyle saçma sapan tezgah mezgah.
Bak bizi tanımıyorsun. Hafife alıyorsun. Biz şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun? Yeni kimliklerimizle bir mahalleye yerleşiyoruz. Yalandan bir aile hikayesi uydurduk. Ben babayım, onlar da benim çocuklarım. Eski kimliklerimizi çöpe attık. Niçin? Baban için. Çok parası olandan alacağız ve babanı kurtaracağız.
Abi hadi ya, akşam oldu.
Geliyorum. Derya gitmem lazım. Yine görüşeceğiz zaten.
Ben de sizinle geleceğim.
Ne?
Bana hala borcunuz var. Ve babamı kurtaracağını söyleyen bir grup hırsıza güvenmiyorum. Ben de geleceğim.
Derya.
Ya sen de sussana be.
Ya kızım hadi ya.
Bak, biz ekibe amatörleri almıyoruz bir. İki, ben babana ne derim unut bunu.
Ya bir dakika dinlesene beni.
Başın sıkışınca ara beni.
Abi ne diyor ya?
Tamam ben de geleceğim, ben de geleceğim.
Vereceğiz işte parasını, tamam.
Allah Allah ya.
Şşş, kızım hasta mısın? Çıksana.
Allah Allah. Kaküllü çekilsene kızım. Çekil, ezdireceksin kendini ya.
Bu hatun arıza yalnız arkadaşlar.
Abicim gördüğün gibi mahallemiz, sokağımız burası. Bir tane gürültü patırtı yok.
Güzel lan. Ev hangisi?
Burası abi konağımız.
Görünmüyor lan bu.
Orada abi işte.
Yalnız bayağı koca konak ha bu, söyleyeyim.
Şu.
Evet.
3G sağlam çekiyor, baz istasyonuna yakınız.
Ne zannettin oğlum? Her şeyi düşündük, çalışıyoruz biz. İstanbul'un en güzel mahallesi konağı burası işte.
Geldiler, geldiler. Nevizadeler, evin sahipleri geldiler. Epey kalabalıkmışsınız ya. Hoş geldiniz. Ben dedim ama muhtara da dedim. Bu evin mirasçıları bir gün gelecek dedim. İşte geldiniz. Demin haberlerde dinledim. Balkanlardan soğuk hava geliyormuş. Yalan, külliyen yalan. Soğuk bile Balkanlardan geliyor bu ülkeye ya. Anlamadım ben bir türlü.
Evet evet dayı doğrudur. Doğrudur. Aha.
Yalan söylüyorlar.
Kim lan hiç bahsetmediniz bundan?
Kış geldi diyorlar, güneş açıyor.
Abi bu dayı işte ya. Klasik her mahallede var ya bunlardan.
Bahar geldi diyorlar, kar yağıyor.
Ya bulmacacı, dizici, radyo, televizyoncu tayfası çıt çıt.
Beyefendi, bu sene 600'den aşağı gelmedi kombi bize. Yalıtım yok ki bu evlerde, çivi deliğinden soğuk giriyor. Gelin dedim arkadaşlar, şunu hep beraber toplu yaptıralım dedim, dinletemedim. Benim çocukluğum Heybeli'de geçti. Sağ açık oynuyordum o zamanlar. Bir gün hiç unutmam. Unuttum ya, bir şey diyecektim. Bak Servet Bademci diye gir internete, bak neler çıkıyor. Hiç üşenme, gir bak.
Çok memnun oldum beyefendi. Hadi abicim hadi bir an önce taşıyalım hadi.
Bu ne lan?
Oğlum mahallenin kurtuluşuna mı denk geldik lan?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?